Ümit Özdağ konuğumuz. Ümit Hoca, bugün epey bir şey konuştuk. Şu reklama gitmeden önce anlattığınız olayı kısaca bir daha anlatır mısınız? Tam hani çünkü reklama gitmem gerekiyordu. Reklam baskısı vardı üzerimde. Mevzuyu tam
Anladım. Özetleyeyim. Ahmet Kamil Erozan Berlin temsilciliğimize bir arkadaşı atıyor. Bunu da Twitter üzerinden duyuruyor. Sonra bu arkadaş HDP'nin PKK'lıların da olduğu bir anayasa toplantısına Berlin'de gidiyor. Ve daha sonra Erozan açıklama yapıyor. Bu arkadaşın partiyle, İYİ Parti ile bir ilgisi yoktur diye.
tamam.
Şimdi Erozan bu konuşmanın başından beri susuyor. İsmi bu kadar geçtiği halde. Mesela Nuri Bey beni aradı, dedi ki ben bir toplantıya gittim. Ondan sonra o toplantıya dedi İbrahim Kaboğlu da geldi. Ondan sonra çantasından dedi 70 sayfalık bir metin çıkarttı. Tartıştık. Ondan sonra bir daha dedi ondan sonra ben gitmedim. Zaten Nuri Bey bir ondan sonra hastalık geçirmişti. Allah şifa verdi, kurtuldu. Şimdi iyi. Ondan sonra ama Kaboğlu da dedi ki önce dedi Nuri Bey geldi, sonra dedi Erozan geldi. O hastalandı dedi. Şimdi ben biliyorum aynı partideyim. Erozan Nuri Bey'in hastalandığını nereden bilecek? Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir başka siyasetçiden bahsediyoruz. Yani aynı ortamda olmasalar, teşriki mesai yapmış olmasalar. Özetle Erozan hala konuşmuyor ama tekrar ediyorum.
Ya Erozan çıkıp
Bu konuyla ilgili konuşan herkes
dese ki ya ben anayasa çalışmasına falan katılmadım diyebilir mesela, değil mi? Yani onu bekliyorsunuz yani.
bu tabii ama daha önce Aytun Çıray'a ben katıldım demiş zaten.
Ha, o bakımdan yalanlayamıyor yani. Yani parti mi görev?
Aytun Çıray bunun açıklamasını yaptı.
Peki Ümit Hoca, bir şey söyleyeceğim.
Evet. Aytun Çıray bunun açıklamasını yaptı.
Nuri Bey'le konuşmuşsunuz, Nuri Okutan'la. Seni parti mi görevlendirdi? Git HDP, CHP, Saadet Partisi, İYİ Parti anayasa hazırlıyor. İbrahim Kaboğlu da var. Git o toplantıya katıl mı demiş parti Nuri Bey'e?
O şekilde gelişmedi konuşma. Nuri Bey, ben dedi işte bu vakıfta bir toplantı vardı. O toplantıya gittim. Oraya dedi Kaboğlu da geldi. Şimdi toplantının nerede yapıldığı önemli değil. O vakıfta, bu vakıfta yapılabilir. Bundan sonra veya bir başka binada yapılabilir. Önemli olan hangi amaç için bir araya geldiğinizdir ve neyi konuştuğunuzdur. Kimin başkanlığında olduğudur. Şimdi Kılıçdaroğlu defaatle açıklamış, Kaboğlu'nun başkanlığında Millet İttifakı'nı oluşturan partiler olarak anayasa hazırladık diye. Kaboğlu da açıklama yapıyor. Evet, Millet İttifakı artı HDP. Şimdi bana diyorlar ki Ümit Özdağ yalan söylüyor.
<laughs> Şimdi gülüyorum buna.
Ama
Neden gülüyorum? Bunu ben söylemiyorum ki ya. Bunu CHP Genel Başkanı söylüyor.
aynı CHP
Bunu CHP Genel Başkanı'nın bu komisyonun söylediği, başı olarak nitelendirdiği İbrahim Kaboğlu söylüyor.
ya aynı
İbrahim Kaboğlu bana kalkıyor.
CHP Genel Başkanı dün de dedi ki yok böyle bir şey, hayretle izliyorum dedi ya bu olup bitenleri dedi.
Valla Ahmet Bey, siz beni tanırsınız. Yıllardan beri program yaparız sizinle. Ve ben 15 sene önce ne söylediysem bugün de bunu söylüyorum. Doğrularım hiç değişmedi. Yani zarar vereceğini bilsem yine söylerim. Kendime zarar vereceğini bilsem yine söylerim. Gerisini de bırakın kamuoyu takdir etsin.
Ya evet, yani bir tuhaflık var burada. Neyse Ümit Hoca, peki bir şey soracağım. Siz bundan sonra yani başka bir partiye geçecek misiniz? Bağımsız mı kalacaksınız? Bir parti kuracak mısınız? Ne yapacaksınız bundan sonra?
Şimdi bakın, öncelikle şunu söylemek isterim. Benle ilgili birçok iddia atıldı ortaya bu süreçte. Yani Ümit Özdağ bunu niye yaptı? Birileri dedi ki ya fezleke geldi Ümit Özdağ'la ilgili, fezlekelerden korktu, onun için yaptı.
Onu da soracaktım şimdi.
Ben yıllardan
Onu da soracaktım.
beri
Ya şöyle, MİT davasında bir fezleke varmış hakkınızda. O fezlekeden korkmuşsunuz ve bu çıkışı yaparak o fezlekenin cenderesinden kurtulmayı planlıyormuşsunuz.
evet. Birincisi, bunun hukuki boyutuna bakarsanız, ben mecliste bir basın toplantısı yaptım ve bu basın toplantısında iki şehidimizin adını vererek Allah'tan rahmet diledim. 100 defa yine şehit versek yine aynı şeyi yaparım. Çünkü milli tarihimizin bir parçasıdırlar, birkaç diyerek geçiştirilemezler. Ben bakın sahada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görevlendirmesiyle yurt dışında bu insanlarla birlikte çalıştım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görevlendirmesiyle. Büyük saygım var. Yaptıkları işin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ve en önde çarpışırken şehit oldular, Allah rahmet eylesin. Bunu da mecliste bir basın toplantısıyla açıkladım. Bu Anayasa Mahkemesi'nin 3 tane kararı var. Mecliste basın toplantısı, grup toplantısı yasama faaliyetinin bir parçasıdır. Bu iddianame anayasaya aykırı bir iddianamedir. Bir. Yani buradan hukuki bir sonuç çıkmaz.
İki, ben bunu 6. günde açıkladım. Öyle denk düştü. Yani benden önce zaten açıklanmıştı şimdi. Ama üçüncüsü, ben rahmetli Hablemitoğlu'nun şehit edildiği gün Ankara Valiliği tarafından koruma kapsamına alındım ve hala koruma kapsamında yaşıyorum. Polis koruması. Fakat onun öncesinde de sizinle konuştuğum terör sürecini dağda, derede, tepede, gece karakollarda, sınır ötesi Türkiye'nin dışında araştırmalar yaparken normalde bakın ayakkabıyla ayağınızı koymayacağınız kirlilikte yastıklara başımı koyarak araştırdım. Yani İstanbul'da veya Ankara'da oturup kitaplardan karıştırarak terör çalışmadım. Onun için ben bunları yaparken FETÖ'nün en güçlü günlerinde hakkımda Ergenekon iddianamelerinde 30 sayfa, 36 sayfa Ergenekon terör örgütünün yöneticisi olmakla suçlanıp Amerikan Büyükelçiliğine FETÖ'cü polisler tarafından verilen briefinglerde ki o briefingi veren daha sonra Hakkari Emniyet Müdürü olarak atandı, şimdi içeride. Televizyonlara çıkıp Ergenekon'un bir kumpas olduğunu, Balyoz'un bir sahte nasıl darbe girişimi olduğunu yıllarca söyledim. Kapının önüne de masamı, şeyimi, bavulumu koyup bekledim. Onun için doğrusu bunların hiçbirisi beni korkutmaz. Fezleke falan da korkutmaz. Ha. Durum bu.
Benim fezlekeyle falan bir işim yok diyorsunuz yani.
Şimdi benim fezlekeyle falan bir işim yok. Yani bunlarla beni korkutamazsın.
Peki ne yapacaksınız şimdi? Yani bağımsız mı kalacaksınız, parti mi kuracaksınız?
Ümit Özdağ parti kuracak diyorlar. Ondan sonra bugün Abdülkadir Selvi yazmış. Abdülkadir Bey'i aradım ben. Haberi okuyunca. Ben de şaşırdım çünkü haberim yoktu. Dedim Abdülkadir Bey ben böyle yazmışsınız. Evet yazdım Ümit Bey. Bir şartla dedim kuracağım. Nedir o şartınız? Dedi. Dedim ki birlikte kurarsak kurarız. Abdülkadir Bey yarın parti kurmayacağım yazacak.
Peki.
Hayır, parti kurmayacağım. Parti kurmaya niyetim yok.
Peki başka bir partiye geçme?
Ben bir Türk milliyetçisi, başka bir partiye de geçmeyeceğim. Şimdi mahkemeye başvuracağım ve mahkeme bana söylesin, merak ediyorum. Ben nerede hukuk devletini, demokrasiyi çiğnemişim? Tüzükte öyle yazıyor. Partime geri dönmenin mücadelesini vereceğim.
Evet, bu partide karşı olduğum belirli insanlar var, belirli süreçler var, politikalar var. Ama ben İYİ Parti'nin kurucularından bir tanesiyim ve bu partiyi kuran, oy veren, gönül veren milyonlarca vatansever Türk milliyetçisi var. Şimdi bunların bir bölümü tepki göstererek benim ihracıma istifa ediyorlar. Ondan sonra ve bunu da doğal görüyorum. Bu da demokratik bir tepkidir. Ama ben partiye geri dönmek ve hukuken geri dönmenin mücadelesini vereceğim. Bunun için işte Anadolu'ya çıkacağımı söyledim. Evet, dolaşacağım ama bu bir parti kurma mücadelesi olmayacak. Bunun altını net olarak çiziyorum.
Ne mücadele?
Birileri beni İYİ Parti'de görmek istemese de ben kendimi hala İYİ Partili görüyorum.
Ne mücadelesi? Parti, peki Anadolu'yu dolaşırken ne diyeceksiniz yani?
Fikri mücadele. Anadolu'da fikri mücadele. Evet. Fikri mücadele vermeye devam edeceğim ve neyin mücadelesini verdiğimi İYİ Parti içerisinde hangi çizginin hakim çizgi olması gerektiğinin mücadelesini verdiğimi Anadolu'da da arkadaşlarıma anlatacağım.
İnsanlar, ha, onu anlatacaksın.
İYİ Parti seçmenine ve vatandaşa anlatacağım.
Ha, benim derdim nedir onu anlatmak istiyorum diyorsunuz Anadolu'da da. Yani bu verdiğim son mücadelenin.
Evet. Yoksa bakın ben bir makam mevki mücadelesi vermiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekiliydim. Genel Başkan yardımcısıydım. Türk milliyetçileri iktidara gelsin diye istifa ettim. Burada yine genel başkan yardımcısıydım. Genel başkana istifa için gittiğimde şaşırdı. Yani biz böyle konuşmamıştık dedi. Evet, öyle konuşmamıştık hakikaten. Ama ben hayal kırıklığına uğradım. Tüzük çiğnendiği için hayal kırıklığına uğradım. İdris Naim Şahin olayında aldatıldığım için hayal kırıklığına uğradım. Kars konusunda aldatıldığım için, yalnız bırakıldığım için Kars seçimleri konusunda 3 defa rica ettim. 3 defa Kars adayımızı çekelim yoksa HDP kazanacak diye. Nitekim kazandı. Oysa çekseydik HDP Kars'ı kazanamayacaktı. Özetle bugün bizi seyredenden sonra seçmene ve İYİ Partililere şunu söylemek isterim. Belki konuşmanın da sonuna geliyoruz.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni içinde bulunduğu kaostan kurtaracak ve tekrar düzlüğe çıkartacak bir tek duruş vardır. O da Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinin üzerine oturduğu Türk milliyetçiliği. Ben bu milliyetçiliğin mücadelesini veriyorum. Yoksa vermiş olduğum mücadelenin kişisellikle hiçbir ilgisi yoktur.
Peki son iki soru. Bir tanesi şu. Bugün İYİ Parti'den bir milletvekili de istifa etti. İsmail Koncuk.
Onun istifa gerekçeleri ile sizin İyi Parti ile ilgili itiraz gerekçeleriniz örtüşüyor mu?
Evet. Bakın bugün Sayın İsmail Goncuk'un yapmış olduğu itiraz, bütün İyi Parti camiasının, ülkücü camianın tanıdığı Ali Çolak kardeşimizin, İyi Parti'nin kurucularından Uğur Tarhan'ın ve Seyit Yücel'in, Yavuz Temizer'in, İsmail Türk'ün, Sezgin Çelik'in hepsinin ortak itirazıdır. Bu Türk milliyetçileri, bu ülkücüler İyi Parti'de şu anda tasfiye sürecindeler. Ve bir İstanbul'da ilçe başkan yardımcısı İyi Parti'nin tweet atıyor. MHP'nin kalıntıları İyi Parti'den temizleniyor diyor. Hayret. Yani İyi Parti'yi kuranların çok büyük bir bölümü Milliyetçi Hareket Partisi'nden geliyorlar. Ama ne yazık ki bugün bakın Ümit Özdağ İyi Parti'den ihraç ediliyor ama anayasa görüşmelerini yapan ve Türk milliyetçiliği, MHP'de temsil edilen Türk milliyetçiliğini Jirinovski palyaçosuyla, Le Pen soytarısıyla karşılaştıran Erozan İyi Parti'nin divanında oturuyor. Bu karşılaştırmayı yaptığı zaman bütün milletvekilleri şahit. Erozan'ı çok ağır şekilde kınadım. Yazılı olarak dedim ki siz Ziya Gökalp Atatürk Türkeş çizgisindeki Türk milliyetçiliğini Le Pen soytarısıyla ya da Jirinovski palyaçosuyla kıyaslayamazsınız. Cevap bile veremedi. Ama o duruş ki onu o masaya oturmasını ve bu anayasa çalışmalarına katılmasını sağlayan duruştur.
O genel başkan yardımcısı şu anda.
Yoksa bir Türk milliyetçisi o masada oturmazdı zaten.
Şu anda genel başkan yardımcısı.
Efendim?
Genel başkan yardımcısı değil mi o şu anda?
Evet, Genel Başkan Yardımcısı.
Erozan. Evet.
Evet, Genel Başkan Yardımcısı.
Son soru.
Hayırlı olsun.